Merhaba çocuklar. Benim adım 5. Aslında siz beni tanıyorsunuz. Ben sizin parmaklarınızdayım. Nasıl mı? Bir elinizi kaldırın. İşte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Memnun oldum. Nasıl yazıldığımı görmek ister misiniz? Önce dik çizgi, yarım daire, yatay çizgi. Hadi kırmızıyla yapalım. Dik çizgi, yarım daire, yatay çizgi. Şimdi yeşille. Dik çizgi, yarım daire, yatay çizgi. Sen de boya kalemlerinle defterine 5 rakamını çizebilirsin. Şuradaki elma ağacını görüyor musun? Aa, bir elma kurdu elmaları yemeye geliyor. Kaç tane elma yediğini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Elma kurdu 5 elma yedi. Afiyet olsun elma kurdu. Masmavi gökyüzünde uçan kuşlara bakın. Kaç tane kuş var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Gökyüzünde 5 kuş var. Sokaktaki evleri görüyor musun? Acaba bu evlerde hangi çocuklar yaşıyor? Hadi evleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Sokakta 5 ev var. Oo, şu sevimli kedilere bakın. Hepsi birbirinden tatlı. Kediler içlerinden birini biraz sıkıştırmış görünüyor. Hadi onları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sevimli kedi.
Aferin çocuklar. 5 rakamını öğrendiniz. Şimdi size 2 tane soru soracağım. Bakalım sorulara doğru cevap verecek misiniz? Bu kutulardan hangisinde 5 tane yumurta var? Aferin. İşte bu kutuda 5 yumurta var. Haydi bunları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yumurta. Bu kalemliklerden hangisinde 5 tane kalem var? Aferin. İşte bunda 5 kalem var. Hadi onları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kalem. 5 rakamını öğrendik çocuklar. Hepinizi kutluyorum. Şimdi size bir görev veriyorum. Etrafınızda 5 tane eşya bulup onları sayar mısınız? Beni unutmayın. Görüşürüz.